Mario Lemina tekrardan Galatasaray'da. Şimdilerde pandemi sezonu diye hatırladığımız 2019-2020 yılında Seri ve Nzonzi ile birlikte Galatasaray'a transfer olan 3 orta sahadan bir tanesi de Lemina'ydı. O transfer sezonundan sonra Galatasaraylı taraftarların aklında en çok kalan topçu oldu. Hatırlatalım, o transfer dönemi Falcao da gelmişti. Lemina Galatasaray formasını 28 kez terletti. Temmuz'a kadar uzayan pandemi sezonunda o da uyluk sakatlığı sebebiyle sezonun sonunu kaçırdı. Daha sonra Fulham'a, oradan Nice'e ve tekrardan adaya Wolverhampton formasıyla geri döndü. İzleyenler hak verecektir. Geçen sene Wolverhampton formasıyla prime sezonunu geçirdi. Galatasaray'ın hem Süper Lig yolculuğu hem de Avrupa yolculuğu devam ediyor. Takımın en büyük sorunu ise rotasyon. İşte tam burada Lemina buna çare olacak bir isim. Zor geçebilecek Süper Lig ya da Avrupa maçlarında. Orta sahayı Gabriel Sara, Torreira ve Lemina ile kapatabilirsiniz. Hatırlatmakta fayda var. Savunmadaki olası bir sıkıntıda Lemina üçlü stoperde de oynayabilir.
Aynen neler yapıyor piçler.